Şekildeki gibi bir deney düzeneği hazırlanıp su banyosuna sırasıyla 20, 30 ve 40'ar derecede 10'ar dakika tutularak deney tekrarlanıyor. Deney süresince 2 dakika arayla manometredeki renkli sıvı düzeyi okunarak kaydediliyor. Buna göre bu deney aşağıdakilerden hangisini ölçmek için düzenlenmiş olabilir? Şekle bakıldığı zaman şeker ve bira mayası çözeltisi olduğu görülmektedir ve kapalı bir kaptır. Diğer tarafta ise sadece şeker çözeltisi olduğu görülmektedir. Şeker ve bira mayası çözeltisi burada reaksiyon gösterir ve burada etil alkol ile karbondioksit açığa çıkar. Dolayısıyla 20, 30 ve 40'ar derecede eğer bu sıcak su banyosunda tutuluyorsa o halde açığa çıkan CO2 miktarı ölçmek için bu deney düzeni hazırlanmış olabilir. Yani burada bira mayasının metabolik aktivitesi ile ortam sıcaklığı arasındaki ilişki gözlenmiş olabilir. Yanıtımız B seçeneğidir.